Merkez Bankası'na bir adam oturtmuş, onu haftada bir çağırıyor. Bak senden her gün konuşma vaktim müsait değil. Bu hafta sonunda iki bin iki yüz liraya paranın değerini düşüreceksin. Günlük ayarlamaları da sen yap diyor. Adam baş üstüne diyor. Bugün iki bin yüz on beş, yarın iki bin yüz kırk, öbür gün iki bin yüz altmış, öbür gün iki bin iki yüz. Emirle paranın değerini düşürtüyor. Hangi para bu? Senin cebindeki para. Bu paranın değeri düşünce ne oluyor? Her şeyin fiyatı artıyor. Bütün bunları Yahudi'ye borç ödemek için yapıyor. Kendi insanını eziyor, Yahudi'ye borcu vaktinde ödüyor. Bu Özal dediğin adam I M F sınıfının en çalışkan talebesi. Bak bunun hep sırtını okuyor, bunun gibisi yok diyorlar. Neden? E kendi milletini aç bırakıp da Yahudi'ye günü gününe bu kadar para ödeyen başka yönetici yok. Bunlar çağ atlattık diyor ya, bak zihniyetlerini kastediyorum, şahıslarını değil. Çağ atlatmış nerede? Vatandaşın parasını çalmakta. Modern hırsız bunlar. Senin paranı çalmak için gelip sıraların arasında dolaşmıyor. Şimdi yeni televizyonlar çıktı biliyorsun. Bir düğmeye basıyorsun ikinci kanal çıkıyor. Bir düğmeye basıyorsun sesi artıyor. İşte Özal Ankara'da oturmuş koltuğa, bir darphane düğmesine basıyor oradan, senin burada cebinde para dondurma gibi eriyor. Oradan bir Merkez Bankası düğmesine bakıyor. Sen demin yüz lira koymuştum, şimdi elli lira kalmış cebimde. Kim aldı bu parayı diyorsun. Kim alacak? Orada Zakı Sungur oturmuş hokus pokus yapıyor. Bugünkü düzenin bir beşinci mikrobu da bu bankalar düzenidir. Bu bankalar birer emme tulumba. Sivaslı kardeşimize hizmet için gelmiyor. Ya sen hırsız çalmasın diye parayı koyacak yer yok. Götürüp bankaya koyuyorsun. Senin paranı buradan alıyor, İstanbul'da Özal'ın holdinglerine götürüp veriyor. Onlar ne yapıyor senin paranı? Hilton'da şampanya içiyor. Yarın Marmaris Oteli'nde adam boyu pastayla düğün yapacak. Ne bu? Bunun adı batık kredi. Alacaksın, yiyeceksin. İyi ama bu bankanın parası. Bu adam bunu bankaya bir daha nasıl geri verecek? Özal abileri sağ olsun, geri ödeme yok. Özal orada durdukça bunlara karada ölüm yok. Sen vereceksin, o alıp yiyecek. İşte bugünkü düzen böyle çalışıyor. O parayı sonra gene sana ödettiriyor. Nasıl ödettiriyor? Bak sen bankaya para koyarsan sana yüzde altmış faiz veriyor. Ama sen bankadan borç alırsan yüzde yüz yirmi faiz ödetiyor.
Almanya'da para koyarsan yüzde altı veriyor, sen borç alırsan yüzde yedi istiyor. Yüzde bir fark var. Burada biri yüzde altmış, öbürü yüzde yüz yirmi. Banka müdürüne gidip desen ki arkadaş ya bu ne insafsızlık. Şurada yüzde altmışla aldığını bu tarafa dönüyorsun, yüzde yüz yirmi ile veriyorsun. Böyle şey mi olur desen ne diyor? Kardeşim bizim batık kredilerimiz var. Onları böylece tamir ediyoruz. Yaramızı tamir ediyoruz. Peki bu yüzde yüz yirmi faizi kim ödüyor? Şu gömleği yapan esnaf. Bankadan alıyor, yüzde yüz yirmi faizi ödüyor. Masrafa yazıyor, gömleği bize satarken bize ödetiyor o parayı. Hilton'da şampanyacı holdinglerin içtiği şampanyanın parasını gömlek alırken, ayakkabı alırken biz ödüyoruz.